Başak Arın O B P'si doksan beş, T Y T Türkçe yirmi dokuza on, T Y T Sosyal on beşe dört, T Y T Matematik yirmi yediye üç, T Y T Fen on altıya üç, A Y T Matematik otuz altıya üç, A Y T Fizik ona dört, A Y T Kimya ona üç, A Y T Biyoloji on üçe sıfır. Başak Arın muhtemelen yirmi otuz K arasında olacaktır. Mert Karapınar sadece, e, T Y T'den yok hayır T Y T A Y T'ye girmiş. O B P'si yetmiş sekiz nokta sıfır dört, T Y T Türkçe on sekiz net, Sosyal altı net, Matematik on dört net, Fen sıfır net, A Y T Matematik on beş net, A Y T Edebiyat on beş net, Tarih üç net, Coğrafya bir yirmi beş net. Muhtemelen Mert Karapınar iki yüz iki yüz yirmi K arasında olacaktır. Serhat Efe Güler O B P'si yetmiş beş, T Y T Türkçe yirmi net, T Y T Sosyal on nokta yirmi beş net, T Y T Matematik yirmi bir net, A Y T Edebiyat yirmi nokta yirmi beş net, A Y T Tarih altı yirmi beş, Coğrafya üç, üç buçuk net, Matematik yirmi altı nokta yirmi beş net. Muhtemelen Serhat Efe Güler otuz kırk K arasında olacaktır. Veysi Esen O B P'si yetmiş bir, T Y T Türkçe yirmi yedi net, T Y T Sosyal on beş net, T Y T Matematik yedi net, T Y T Fen bir net, A Y T Edebiyat yirmi net, A Y T Tarih sekiz net, Coğrafya dört net, Tarih iki dokuz net, Coğrafya on bir net, Felsefe beş net, Din üç net. Muhtemelen Veysi Esen ilk on K içinde olacaktır.
Hüseyin Dağlı sadece T Y T'den tercih yapacak. O B P'si elli yedi, T Y T Türkçe on dokuz nokta yirmi beş net, T Y T Sosyal altı net, T Y T Matematik on üç nokta yetmiş beş net, T Y T Fen altı net, muhtemelen beş yüz elli beş yüz altmış K arasında olacaktır. Fakat bu sene sınava giren kişi sayısı çok fazla olacağı için bu sayılarda oynamalar olabilir. Özellikle T Y T kısmında. Uğur Kirveli O B P'si yetmiş, Türkçe yirmi yedi net, Matematik yirmi üç nokta yetmiş beş net, Sosyal on net, Fen altı net, A Y T Matematik yirmi dört buçuk net, A Y T Edebiyat dokuz net, Tarih iki net, Coğrafya beş net. Muhtemelen Uğur Kirveli yetmiş seksen K arasında olacaktır.